Beyler bayanlar, bugün sizlerle beraber kendi Pokemon'umu tasarlıyorum. Nasıl olacak derseniz çarklar çevireceğiz ve çıkan sonuçlarda Pokemon yapacağız. O zaman hemen başlayalım. Birinci çarkı çevirdik ve çıkan sonuç ekranda da yazdığı gibi Urshifu gibi iki farklı formu olan bir Pokemon. İkinci çarkla Pokemon'un kaç evrim evrimi olacağına karar veriyoruz. Daha doğrusu kaç kez evrimleşeceğine ve Pokemon'umuz bir kez evrimleşiyor. Yani iki farklı evrim olacak. Şimdi Pokemon'un türünü seçiyoruz. İlk tür iki Pokemon'un da ortak türü olacak. Ve çıkan ilk tür aynı Urshifu gibi dövüş türü. İkinci çevirişte karanlık, üçüncü çevirişte ise hayalet türü geldi. Yani ilk Pokemon dövüş ve karanlık, ikinci Pokemon ise dövüş ve hayalet türü olacak. İşte karşınızda Paldea bölgesinde bulunabilen Figlime. Figlime bir dövüş türü ve Shiny formundayken yeşil bulunuyor. Ve eğer bir Figlime bir Gengar'la birleşirse, yani Gengar'ın içine girerse ikisi birleşip Gentar oluyor. Yani Gentar'a evrimleşiyor. Maalesef Gentar'ın Shiny formu yok. Ama eğer bu birleşme yani evrimleşme sekansı gece vaktinde olursa Gentar değil Gendark'a evrimleşiyor. Gendark hayalet ve dövüş türü değil, karanlık ve dövüş türü. Ama Gengar'la birleştiği için Figlime yine de Gengar görünüşüne sahip bir Pokemon. Ayrıca Figlime karanlıktan korkan bir Pokemon olduğu için Gendark'a evrimleştiğinde gözleri hep sarı ışık saçıyor ve parlıyor. Ve içinde Figlime olmasından rahatsız olan Gengar, Gendark ya da Gentar olduğunda sindirinden dolayı tüm saldırılarının hasarı iki kat artıyor.
Ama Figlime fazla dayanıklı bir Pokemon olmadığı için de dayanıklılığı biraz azalıyor. Bu video çok zamanımı aldı. Tüm Pokemon'ların tasarımını ben yaptım. O nedenden dolayı yapması bayağı yorucuydu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumları sizin de böyle bir Pokemon fikriniz varsa yazabilirsiniz. Sonraki bölümde onu yaparım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.